Neyse arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar, bizlerle beraber. Yanımda Efe var ama oynamayacak.
Oynayacağım, bekle. Hadi.
Hadi gelin. Aa, videonun amacını söylemedim. Minecraft gerçek hayat oynuyoruz arkadaşlar.
Başlayalım. Yavaş git lan. Arkadaşlar ona pusu kuracağım. Arkadaşlar şu dikenle bunu altın sayacağım ben. Madene girdiğimde bunu atacağım. Pusu yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz.
Evet. Burada çubuk yaptım.
Hasan'cığım bu videoya kaç like gelsin acaba?
20.
20 bin like yapıştırın gençler.
Yok artık. 20 bin. O kadar izleyicim yok oğlum.
Arkadaşlar 20 like yapıştırırsanız seviniriz. Ben yanlış anladım. Başla.
Evet, bunlar odun arkadaşlar.
Taşları niye odun yapıyor? Çabuk yapsana. Bak şurada git, şurada fırınlar var.
Evet, kazmamızı yaptık.
Arkadaşlar 5 dakika videoyu durduruyorum.
Baltamız. Kazma yapıyorum. Evet, kazmamız düşüyor. Evet, taş bulacağız. Pek de güçlü değil arkadaşlar. Arkadaşlar kamera var. <laughs>
Şu kadar taş.
1, 2, 3, 4, 5. Tamam yeter bu. Oğlum kazmıyorum ki. Bak envanter. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun ya? Ya. Çekilin lan odunlar. Çubuğum kalmadı, öbür odunlardan yapayım.
Evet şimdi yapıyorum. Yaptım. Evet bir tane de kılıç yapalım. Çubuk. Dur lan dur. Evet kılıcımız. Evet biraz daha taş kıracağım arkadaşlar.
Gel bu sefer şurada kır. Şurada daha çok.
Kılıcımız ve bir kazmamız. Daha çok. Daha çok. Tamam bu yeter. Bir tane de fırın yapacaktık ama. Ama saçma yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şunlara bak. 7, 8. Oğlum 9 tane sığdıramayacağım herhalde. 9.
Envanter burada.
Tamamdır. Envanter sen şunun ikisini al. Hadi gidelim. Crafting'ine.
Crafting bu.
Şunu taşımayalım. Şimdi fırın yapacağım. Dur bir saniye. Şimdi biz fırını şurada yapalım. Crafting'ini kırdım.
Taşlar. Onları da alalım.
Tamamdır. Onları alırız birazdan. Hoppa. Hop fırınımız yapacağız. Ve fırınımız. Buraya koyalım.
Evet.
Şöyle bir koyun.
Arkadaşlar etler de var.
Onları boş ver, onları at.
Hemen çek.
Koyun. Evet bir tane koyun bulalım arkadaşlar.
Şunları atıyorum ben sana et olarak.
Ha koyun.
Yün çıkmamış.
At. Öldürdüm. 3 tane. Biri de çıktı.
Yünle. Envanter burada.
Al envanter. Şu ilk 3 koyunu da hemen işine koyalım. Biz seninle takımız yalnız ha. Benim fırınımı kullanabilirsin yani.
Gel.
Oraya bir ev yapalım. Sopayla da crafting table'ı da alalım, tamam mı? Arkadaşlar bölüm 2 gelecek bu arada.
Arkadaşlar belki bölüm 2'de de ben de olabilirim.
Aynen. Şöyle ben bunları koyuyorum. Şöyle biraz odun kıralım. Dur lan balta var. Ben nereye gidiyorum? Aa balta.
Odun. Odun yok. Dur, şurada ağaç var. Onu kırak. Evet. Tamam, bu kadar yeter bence.
O dikenliymiş.
Hadi gidelim. Bunları yakacağım. Bunları oduna çevirdim. Atıyorum. Ben gidip biraz daha şey kuracağım. Ve sonra yatak yapacağım kendime. Ama başka koyun yok. Onu da Zeki yapar. Evet, başladı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben fırını kırdım. Biraz daha bir iyileştirdim. Hemen koyalım.
Arkadaşlar şuradaki çubukları <laughs> saymayalım. <clears throat> 3 tane bulmuştum ben Zeki. 3 tane koy oraya. Sonra da tamam, başka yok, başka yok. Başka yok, başka yok. Onlar çubuk. Çubuk gelmiyor. Hadi odun ya. Şimdi etleri koy, etleri koy, etleri koy. Evet, başladı arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Et koy artık, et koy.
Arkadaşlar şimdi ama ne yapacağız? Çakmak yapacağız.
Aa, orada Minecraft kedileri var.
Evet. Çakmak da yapacağız. Kedi demek değil. Beni çeksene abi. Nereye çekiyorsun?
Pardon.
Beni kedi demek değil. Köy bulmuş demek ki.
Oo.
Hemen arkadaşlar. Fırınımızı yaptık gördüğünüz gibi.
Evet, etleri koy işini artık.
Etleri taşır mı?
Üstüne. Tamam, bu Minecraft fırını arkadaşlar.
Taşır mı?
Ne? Evet. Ben seni çekmeyi unutuyorum arada bile.
Peki.
Tamam mı? Kendine biraz odun kırıp kendine eşya yap Zeki.
Evet.
Benim eşyalarımı al ya da.
Bak. Çubuk al.
Yok odun.
Daha çok, daha çok, daha çok, daha çok. Daha çok, daha çok. Ağaç daha çok versene.
Başka yok, başka yok, başka yok.
Daha çok.
Başka yok.
Arkadaşlar buradan bitti. Şu ağaçlara gidelim.
Aynen.
Bunlar burada kalsın.
Ben bu ağacı kırmamış mıydım mı? Onu kırmıştım.
Arkadaşlar bu toprak kırmıştı bunu.
Onu kırmıştım.
Nerede var?
Evet, tamam.
Arkadaşlar çok çok kırıldı. Hayır.
Baltan kırılacak yalnız ha.
Balta kırıldı.
Evet abi. İki tane odun topladım. Biraz da orada var.
Aynen.
Bu arada köy bulmuş olabilirsin yalnız kedileri varsa. <clears throat> Köyse o beleş. Bunlar ne böyle? Bunlar ne be? Ama bunlar ne? Evet, bir sürü çubuk yaptı.
Evet, herhalde bizim maden ikinci bölümünde. İkinci bölümün abi yanlış. İkinci bölümünde maden yapacağız. Altın, elmas, demir hepsinden bulacağız.
Hayır. Belki buluruz yani. Elmas biraz zor ama. Altın buluruz belki.
Evet, etlerimiz pişmiştir. Hasan geldi.
Hayır. Tamam, şunu şuraya koyalım. Evet. Yemeğimiz, akşam yemeğimiz. Oğlum evi yapalım, akşam oluyor.
Evet.
Hemen hemen. Yemeklerimizi yiyelim. Bu nasıl eşitleyeceğiz şimdi? Ben de <clears throat> bunu kıralım, eşitleyelim. Bunu hop. Eyvallah. Evet, iki.
Evet. 4 tane etimiz vardı. Yiyelim.
Benim karnım aç değil. Bir tanesini yedim.
Ben ikisini de yedim. Bohçamız burada pişsin. Burada kamp yapalım bu gece.
Evet, biz de ev yapalım. Oğlum ne olur ev yapalım. Şimdi zombiler mombiler gelir bak.
Evet, hani nereye yaptık işte.
Al sen bunu çek. Sen beni çek. Ben seni çek. Karşı kameraya al. Hayır öyle değil lan. Dur sen. Heh. Evet, biraz
Az kalmadı ya.
benim baltam vardı lan, ne oldu? Oo, akşam oldu, canavarlar doğuyor.
Çabuk çabuk bir tane ev yapalım.
Al bunu. Bir de kılıç. Ha, zombi geliyor. Gel lan buraya.
Zombi ben olayım.
Çabuk çabuk.
Evimiz burası olsun.
Ama oradakileri buraya. Burası olsun ya. Yavrular ne kadar. Bu ağaç ama büyükmüş ya. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, evimizi yapalım. Buraya ilk önce bir kapı yapalım abi. Bayağı bir odun gidecek yani. Ev yapabilecek miyiz? Zombi geliyordur bir saniye. Baltayla keseyim, o daha keseyim. O daha keseyim. Hayır, creeper geliyor. Kaç bak bizi öldürdü. Oh.
İskelet yok muydu? Ha?
Bitti. Ve kapı.
Dur ben de iskelet olayım, sana ok atmış gibi yapayım.
Abi dur. Lan. Lan iskelet var. Lan dur. Lan dur.
Ben. İskelet benim.
Öldürdüm.
İskelet benim. Benim.
Dur dur. Evet, iskelet öldürdük. O kadar kardeşim gibi. Yer yaparız, belki atarız. Ya kapıyı
O okları toplanmıyorlardı.
at.
Fırının başına geç de üşümeyek.
Evet, şurada. Şurada kapı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bölüm 2 gelecek. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.